Ve geldik karın antrenmanlarımıza. Açıkçası karın antrenmanlarının ekstra bir önemi olduğunu hepimiz çok daha iyi biliyoruz. Herkes işte görsel olarak ince bir bel veya bunun bir adım ötesinde işte karın kaslarının belli olduğu ve six pack denilen bölümlerden haberdar. Şimdi güzel bir hareketimiz var. Hanging leg raise yapacağız burada. Hareketimiz dirseklerimizi asılarak karnımızı yukarıya doğru çekeceğiz ve dizlerimizi daha doğrusu yukarıya doğru çekerken hafiften de kalçayı ileri doğru bükeceğiz. Bütün karın kaslarımızı çalıştıran güzel ve aynı zamanda orta şiddetli bir hareket. Biraz ileri düzey bir hareket sayılır. Hareketimizin ismini tekrar söyleyelim. Hanging leg raise. Tekrar sayılarımızı bunda 20'ye getirebilirsek çok daha iyi olacaktır. İkinci karın hareketimiz ismi wood chop. Yani hani ağaç doğrama anlamında sanki böyle kütüğe baltayla vururmuşsunuz gibi o mantıkta bir hareket esasında ve tamamen core kaslarınızdan oluşan bir sisteme hitap ediyor. Dolayısıyla tutuş şeklimizle beraber her şekilde önem taşıyan güzel bir hareket. Vücut formumuzu bozmuyoruz. Bir elimle yakaladım. Diğer elimle üzerinden yakaladım. Buradaki dirseğim hafif bükülü, tuttuğum taraftaki diğeri düz. Ve hiç formu bozmadan, şu açıyı, içerideki şu üçgeni bozmadan tamamen belden dönüş ve tekrardan geliş. Bunu yaparkenki nefes olaylarımıza dikkat ediyoruz ve şimdi uygulamayı görelim. Uygulama esnasında omuzlar, bu ellerin açısı hiçbir şekilde bozulmuyor. Tamamen buradaki karın bölgesinden hareketi tamamlıyorum. Ve bitirdiğim zaman, 12 tekrar bitirdiğim zaman tek yapmam gereken ellerim yerini değişerek içeriden alıp üzerine tutup ayaklarımı değişmem ve hemen hiç beklemeden bu sefer aynı şekilde buradan devamını getirmem. Ve tekrar sayılarımızı unutmuyoruz. 12 tekrarı tamamlıyoruz. Eğer bu harekete kendinizi iyi hissediyorsanız daha yüksek tekrarlara da çıkabilirsiniz. Yani 16-18 tekrarlar bu hareket için ideal bir tekrardır. Şimdi üçüncü hareketimizde sıra. Ve karın antrenmanımızdaki son hareket. Özellikle core kaslarını inanılmaz derecede çalıştıran, kuvvetlendiren mükemmel bir hareket. Bunu Bosu'yla yapacağız. Bosu'yu ters çevirip yapacağız ama Bosu'yu ters çevirmeden normal şınav pozisyonunda da yapabilirsiniz. Hareketimizin ismi plank. Bosu'da yapacağımız plank hareketi.
Tutacağımız yerleri iyi ayarlıyoruz. Ayaklarımızı da omuz genişliğinde açıyoruz. Ve ileri bakmadan, normalde yere bakarak, buradaki dikkat etmemiz gereken beli aşağıya düşürmeden, kalçayı yukarı kaldırmadan, ondan sonra omuzlarımızı aşağıya düşürmeden, mümkün olduğunca gergin bir şekilde bacak kaslarımı da kasarak bu şekilde beklemem. Ve buradaki bekleme süresi 30 saniyeden başlayıp her antrenman yaptığınız süre içerisinde 10 veya 15 saniye arttırıp 3 dakikaya kadar çıkmak. Yani bir hedefiniz var. 3 dakikalık bir hedefiniz var. Ama başlangıç sürenizi 30 veya 45 saniyelere tutup ama her antrenmanda da, örnek veriyorum her hafta hangi gün bu antrenmanı uyguluyorsanız üzerine bir 15 saniye daha ekleyip böylece performansınızı ve core muscle dediğimiz core bölgesindeki kaslarınızın kuvvetini hiç hissettirmeden arttırmakla ilgili. Bu üç hareketi yaptığınızda, yani hanging legs, raise, wood chop ve ardından da bosu plank yaptığınız zaman mükemmel bir karın egzersizi yapmış olursunuz. Bunun sonrasında da tekrarını getirmek size bağlı. İyi çalışmalar.